Hiç böylesi çaresiz kalmadım. Ben hiç kimseye bu kadar yanmadım. Ben hiç böylesi çaresiz kalmadım. Ben hiç kimseye bu kadar yanmadım. Gözlerimde bir tek sen, yüreğimde bir tek sen. Gözlerimde bir tek sen, yüreğimde bir tek sen. Söylesene sevgili, nasıl geçeyim senden? Söylesene sevgili, nasıl geçeyim senden?
Sevmişim bu kadar kendimi bilmeden, sevmişim bu kadar kendime gelmeden.
Sevmişim bu kadar kendimi bilmeden, sevmişim bu kadar kendime gelmeden. Gözlerimde bir tek sen, yüreğimde bir tek sen. Gözlerimde bir tek sen, yüreğimde bir tek sen. Söylesene sevgili, nasıl geçeyim senden? Söylesene sevgili, nasıl geçeyim senden?
Açtı galiba bu ya. Yüreğimi yakıp da geçen, gözyaşımın sonuna kadar akıtıp acıları beni boğan. Sen miydin beni bu hallere koyan? Sevmenin ne olduğunu bilmeden sevmeyi öğreten kadın. Seni seviyorum, seni seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki benimsin.
Ben hiç böylesi çaresiz kalmadım. Ben hiç kimseye bu kadar yanmadım. Ben hiç böylesi çaresiz kalmadım. Ben hiç kimseye bu kadar yanmadım. Gözlerimde bir tek Yüreğimde bir tek sen, gözlerimde bir tek sen, yüreğimde bir tek sen. Söylesene sevgili, nasıl geçeyim senden? Söylesene sevgili, nasıl geçeyim senden?
Yüreğimde bir tek sen, gözlerimde bir tek sen. Söylesene Hilal'cim, nasıl vazgeçerim senden? Gözlerimde bir tek sen, yüreğimde bir tek sen. Söylesene fermanım, nasıl vazgeçerim senden? Gözlerimde bir tek sen, yüreğimde bir tek sen. Söylesene sevgili, nasıl vazgeçerim senden?
Fazla fazla bir şey söylemeye gerek yok Yılmaz Morgül.
Hiçbir şey söylemeye gerek yok.
Çok güzel bir eser. Kime ait?
Bu şarkının sözleri Hilal'e ait. Tabii Hilal bana yazdı bu şarkıyı. Tabii bana yazdı.
Aa, böyle şarkı yazacak birini arıyorum.
Şiirin ve sözleri bana ait.
Özellikleri romantik olsun, duygusal olsun ama en çok aradığım özellikleri benim için hoşgörülü olsun, empati yapabilsin, vicdanıyla konuşsun. Öyle biri varsa beni bulsun.
Bu arada Allah nasip ederse Ocak ayında yeni albümümüz önce Allah'ın takdiri sonra biz sevenlerin takdiriyle bomba gibi bir albüm geliyor.
İnşallah. İnşallah. Bekliyoruz.
Ve şu an Türkiye'nin dört bucağında bizi izleyen dostlar var. Özellikle bir selam var ki okyanuslar ötesinde Miami'den sevgili Serdar Ortaç, sevgili Ozan Baran, sevgili Süreyya Yalçın ve aileleri bizi izliyorlar.
Aa, ay,
Buradan Miami'ye kucak dolusu sevgiler.
valla ben de bir teşekkür etmek istiyorum.
Ve
Sevgili Serdar, şu anda okyanuslar ötesindesin.
izliyor şu an bizi.
Bana bu son çıkarmış olduğum single'da ilk defa bir pop şarkısı okudum. O da Serdar Ortaç'ın sözü ve müziğe aitti. Ben yaz boyunca Türkiye'nin en çok dolaşan sanatçılarından biri oldum bu şarkıyla. Çünkü bu şarkı yazın en gözde 11 şarkısından biri seçildi. Ne Zaman isimli şarkımla hayatımda yapmadığım bir şeyler yaptım. Diji performansı olarak Türkiye'nin ve dünyanın her yerine dolaşmaya başladım. Allah senden razı olsun Serdar Ortaç.
Sağ olsun gönlüyle, yüreğiyle de sen biliyorsun abicim, mütevaziyle de 10 numara adam gibi adam.
Tabii ki. Kesinlikle.
Benim bu en son albümde de Serdar abinin eski bir şarkısını cover yaptık, beraber de düet yapıyoruz.
Hangisi sürpriz?
Sürpriz olsun.
Açıklama. Tamam, açıklama.
Ocak ayında çıkacak. Buradan Serdar abiye tekrardan hepinizin önünde özel teşekkürlerimi sunuyorum.
Sağ olsun.
Buna vesile olan sevgili Ozan Baran Süreyya Yalçın'a da kucak dolusu sevgiler.
Evet. Zaten Serdar da Amerika dönüşü eşiyle birlikte bizim programımızda olacaklar. Yılmaz Morgül'le Mutlu Günler Türkiye stüdyosunda onları da ağırlayacağız efendim çok yakın zamanda. Efendim şimdi sırada benim en çok sevdiğim, benim kendi özel hayatımda da, yaşantımda da değerini saymakla bitiremeyeceğim, kelimelerce ifade edemeyeceğim kadar çok önemli bir isim, çok önemli bir şahsiyet, çok önemli bir karakter. Efendim davranış bilimleri uzmanımız ve yazarımız. 3 günde bir kitabını okudum. Diğer 3 günde ikinci kitabını okudum. Benim hayatımı değiştiren kitaplardan biri Kalp Anahtarı'ydı. Ama şimdi o Üzümlü Kek isimli bir kitap yazdı. Kaç gündür söylüyorum. Hatta aralarda reklam aralarında konuşuyorum sevgili seyircilerime. Üzümlü kek deyince herkes zannediyor ki çarşambaları matine var. Bu hafta size söz veriyoruz, üzümlü kek yapıp getireceğiz diyorlar. Ama bu bildiğiniz üzümlü keklerden biri değil. Efendim huzurlarınızda davranış bilimleri uzmanımız ve yazar Aşkım Kapışmak. Ya içeride yönetmenim Necla Hanım, daha doğrusu Tırmık Necla ve <laughs> yapımcım Tırmık Burcu'yla hep bunu konuştuk. Aşkım. Ben diyor mesela birisi diyor ki oğlum olsa ismini aşkım koymazdım.
Evet.
Kızım olsa ismini aşkım koymazdım. Ama Yılmaz Morgül empatinin, hoşgörünün, vicdanın temsilcisi olarak ne dedi biliyor musunuz o tırmıklara? Dedim ki ay ne mutlu biliyor musunuz dedim. Öyle büyük bir aşkın kahramanları ki aşkımın anası, babası, bu aşkın en büyük şahidi de anneannesi, babaannesi. Demişler ki bu kutsal aşkın meyvesinin adı da aşkım olsun.
Allah razı olsun.
Lütfen.
Canım benim ya.
Nasılsın? İyiyiz, bomba gibisin zaten.
Kalbi dışarıda bir insan. Hani Arabi'nin de dediği gibi hani bir insanın kalbi ve dili aynı şeyi söylüyorsa, aynı şeyi hissediyorsa o insandan korkmayınız.
Estağfurullah.
O insan gibi insandır. İşte onlardan biri sevgili Aşkım Kapışmak.
Allah öyledir.
Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Şöyle alabilirim ben seni.
Canım abim benim.
Merhabalar. Aşkım.
Çok nasıl tatlısınız ya, acayip izledim sizi ya. Gerçekten böyle.
Valla seni de bekliyorduk dört gözle yani seni.
Ya Allah razı olsun abim benim.
Ben hemen arkadaşlarımın yanına geliyorum.
Evet.
Aşkım tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay çok güzel bir kelime bir aşkım. Böyle dolu dolu.
Bizimle beraber de güzel oldu.
Ya ben de zaten böyle yapıyorum. Aşkım hoş geldin.
Aşklarım hoş geldiniz.
Aşklarım hoş geldin.
Estağfurullah abi, estağfurullah.
Aşkım, Kalp Anahtarı, Kalp Anahtarı 2 benim en çok etkilendiğim kitapların.
İki bitti. Sağ ol.
Çünkü o kitapların özünde bir insanın nasıl bir insan olması gerektiğinin altını çizdin.
Evet, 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 evet.
Ben de bütün arkadaşlarıma, dostlarıma o çizgilerle alt metin yapmış olduğum senin özel sözlerini, anlatımlarını hep tavsiye ettim. Bugüne kadar yani abartmıyorum, en az 1000 kişiye ben o kitabı aldırdım. Bir takım kurumlara da aldırdım.
Eksik olma, sağ ol.
Herkesin, efendim hepinize söylüyorum, mutlaka okumanız gereken kitaplar Kalp Anahtarı ve Kalp Anahtarı 2.
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ama şimdi de Üzümlü Kek isimli eseriyle şu anda popüler vitrindeki yerini aldın.
Evet.
Kitap dünyası yine Aşkım Kapışmağa konuşuyor.
Estağfurullah, estağfurullah, sağ ol.
Aşkım, üzümlü kek, annelerimizin pişirdiği kek değil tabii ki.
Evet.
Bizi bu konuda sakın kekleme. <laughs> Tamam mı? O yüzden yekten bize her şeyi anlat.
Yekten anlatayım. Tabii, tabii.
Üzümlü kekte ne anlattın?
2000 yılıydı. Ben ilk mesleğe otistik çocuklarla başlamıştım.
Evet.
O zaman Down sendromlu ve otistik çocuklarla.
Evet.
Buradan birçok anne baba bilir. Otizmli çocukların çoğunda özel yetenekleri olan çocuklar da var.
Var.
Yani üstün zekalı.
Aynen. Aynen evet.
Benim çalıştığım Enes, özel bir yeteneği var Enes'in. Enes konuşamıyor ama 3000'e yakın şarkıyı notasıyla biliyor. Yani çok da iyi bir Nurşen Hanım ve Bülent Bey'in çocuklarıdır. Deniz Akkaya'nın da komşusudur aynı zamanda. Çok da yıllarımı bilirler.
Evet, kulakları çınlasın.
Şöyle bir şey oldu. Ben Enes'le çalışırken Enes'in özel bir yeteneği şuydu. Bir pastayı Enes'e yedirdiğinizde konuşamıyor. Annesi şöyle bir duvar yapmıştı Enes'e. Küçük kartlar vardı. İşte yemeğe gidecekse yemek kartı, spor yapacaksa top kartı şeklinde. Enes malzemelerden aynı yemeği yapıyordu. Yani tadıyor ve yapıyor, tadıyor ve yapıyor. Enes benim dünyamı çok değiştirdi Yılmaz.
Canım benim.
Enes konuşamıyordu. Benim de o zaman gençlik hırslarım, kendi egom, ondan sonra para hırsı, kariyer hırsı hepimizde bir zamanlar olmuş olan şeylerdi.
Evet.
Enes'in o sessizliği, aslında o sessizliğin içinde ben mana alemine girmeye başladım. Çünkü tek hırsım vardı, çalışayım, bir yere geleyim, edeyim.
Enes konuşmuyor ama konuşamadığı halde Enes mesaj veriyordu dünyaya.
Ah canım.
İşte Enes'in hayvanlarla ilişkisi, aileyle ilişkisi, Enes'in dünyaya bakışı. 3 sene içinde Enes bendeki bütün egoları bitiremez kimse belki ama yavaş yavaş aşağı almaya başladı. Benim Enes yazma gücümü geliştirdi. <clears throat> Çünkü Enes şöyle bir toza bakar, o toza saatlerce bakıp kitlenen bir çocuktu.
İlham oldu.
Zor bir hayatı vardı Enes'in. Enes 6 sene içinde yavaş yavaş konuşmaya başladı. İlk defa baba dedi, anne dedi.
Ah. Aa.
Sokakta dışarıda tuvaletini dışarı yapan bir çocuktu.
Ah canım.
Üstünü başını tırmalayan, hayatta sadece tavuk ve pilav yiyen bir çocuktu.
Ah.
Ve birlikte el ele verdik. Enes'in annesi şu an Beylikdüzü'nde bütün otistik çocuklar için bir kurum açtı.
Maşallah.
Ve fakir çocuklar için. Ben buradan teşekkür edeceğim çünkü Enes'in hayatını yazdım ben buraya. Enes'in dünyaya verdiği mesajı yazdım.
Enes değil mi?
Üzümlü kekin ne olduğunu açıklamalısın.
Enes'in hayatı.
Enes'in.
Enes Üzümlü Kek de oradan geliyor. Romanda Enes'in annesi ölüyor. Üzümlü kek Enes'in annesinin en sevdiği keklerden bir tanesi. Öldüğü gün, Cuma günü ve her cuma Enes üzümlü kek yapmaya başlıyor. Onun üzerinden kurgulanmış bir hayat hikayesi ve sizin de huzurunuza ben Binali Yıldırım'a çok teşekkür edeceğim. Çünkü Binali Bey Erzincan'da bir okul açtı engeller için. Bu kitapla birlikte kitabın tüm gelirini ve aynı zamanda Aralık, Şubat ayında bir lansman yapacak Binali Bey. Kızılay'la birlikte ve kitabın gelirini tüm engelli çocuklara yapacağı lansmana toplayacağı paraları otistik çocuklara adayacak.
Helal olsun. Süper.
15 gündür bir toplantıdayız. Allah ondan da razı olsun. Çok teşekkür ederim. Böyle bir roman oldu. Ne anlatıyor dersen roman? <clears throat> Aslında hepimizin konuşmaya çalıştığı aşkı, sanatı, egoyu, cinselliği, cinsiyetsizliği, inancı, Allah'ı, dini, toprağı, taşı anlatıyor. Biz hırslarımızın peşinde bu kadar koşarken Enes görünmeyen dünyasının içinde belki şu mesajı veriyor. Yapabildiğiniz tek şey çok konuşmak ve virgüllerin arasına yalanlar sıkıştırıp kendinizi gizlemek.
Ah canım.
Erdem biraz susmakta. Çok konuştuğun için kırdın insanları. Biraz sus da gerçekten insanlar seni izlesin. Çünkü tek derdin bu dünyada alkışlanmak oldu. Biraz gerçekten sessizliğe al kendini de dünyanın şeyini bil. Çünkü bizim ülkemizde <clears throat> ne yazık ki abim de iyi bilir. Yıllarını verdin abi. Nelerle yaşıyorsun, neler gördün.
Aynen.
Yılmaz sen de keza öyle, binlerce insan.
Daha neler de göreceğiz.
Ben bir şey oldum demiyorum. Sen çok güzel anlattın bir şey ama insan olmanın derdindeyiz hala galiba. Enes şunu anlattı bana. Onun yoluyla buldum belki de. Bulmaya çalışıyorum hala. <clears throat> Hani bir laf vardır ya Yılmaz. Kızınca birine ya da sen adam ol ya filan deriz mesela.
Evet.
Ben hiç adam olmanın ne olduğunu çok düşünüyordum. Ne demek adam olmak? Uslu olmak mı? Durmak mı? Küfretmemek mi? Bağırmamak mı diye. Meğer adam olmak Adem olmakmış.
Aa.
Adem olmak da Adem oğullarından geliyormuş. Adem de insan demekmiş. İnsanı araştırdım sonra abi. İnsanın kökünde ne var diye. İns kökü Yakın olan demekmiş. Önce insan kendine yakın olacak, sonra Yaradan'a.
Ay.
Ve ünste de ikinci bir anlamı verdi Arapça. Diyor ki üns, insan unutur. Yaptığını da unutur, ettiğini de unutur. Demek ki biz hem kendimize yakın olmak zorundayız ama kendimize yakın olurken de lütfen secret yaparak, enerji göndererek, bilmem ne yaparak da olmuyormuş bu. Gerçekten olmuyormuş. İçine dönmenin harcı da insanlık harcıymış. O harcın içinde de şu varmış. Belki burada hani birçok anneye babaya da girecek. Yılmaz yıllarını verdi anne babalara. Bildiğim için söyleyeceğim. Ya bizim birbirimizle hakkımız varmış ya. Birbirimizle hakkımız varmış. Ne Yılmaz'ın saçı başı, ne Ferman abinin okuduğu ettiği şarkılar, türküler, ne benim kitaplarım söylediklerim. Bu hanımefendinin, bu beyefendilerin ve sizlerin. Ben buradaysam buranın hakkını vermek zorundayım. Ama biraz daha fazla alkışlanmak isterim ve haklarını yemeye başlıyormuş. Gerçekten öyle. Ve lütfen sizler gibi insanlar çok değerli. Köprü olmak zorundayız. Köprü oluyorlar. Şunu söylemem lazım galiba. Bu kadar şekilcilik, bu kadar rakamcılık, bu kadar sonuççuluk. Çok hızlandık ya. Çok hızlı gidiyoruz bakın. Akşama kadar binlerce insana hesap verip binlerce şeyin peşinde koşuyoruz. Eve gidip ne yapıyoruz biliyor musun? Ne yaptım ben bugün ya? Kaydeder ne yaptım? O yüzden dile çok gelen kalpte azalıyor galiba. Evden çıkarken öpmeyi, selam vermeyi unuttuğunuz insanlar varsa hepsinde hakkımız var. O yüzden bir laf vardır. Evde mutlu olmayan elde mutlu olamaz.
Ya.
El yaralayacak, ev sarmalayacak. İnanıyor musunuz? Yaradan'a inanıyor musunuz? Kendinize inanıyor musunuz? Bu da şununla oluyor. Rakamla olmuyor. İki cuma arasını kaçırmamakla da olmuyor. 5000 tesbihle cennet de gelmiyor. Gerçekten öyle. Şunu bu ülkenin öğrenmesi lazım. Biz bu ülkede birçok sanatçı büyüklerim, birçok insan şunu yaptı, yaşadı, öldü gitti. Bir insan, bir kadın, bir erkek diyorsunuz ki kadın şöyle yaşıyor, orasını açtı, adam bunu yaptı, kocasını aldattı, o uyuşturucu kullanıyor, bu bilmem ne yapıyor. Biz öldükten sonra şunu yapıyoruz sosyal medyada. İnsan ya, insan ya, ölmesini mi bekliyorsunuz birilerinin için?
Ya.
Mahvolmasını mı bekliyorsunuz? Soyutlama becerisini öğrenmeyecekse bu toplum, bu toplum gerçekten senin kaşınla, senin paranla, senin kalçanla, senin de geçmişinle ilgilenecek. Kimse kimseden üstün değil. O da şunu yapabilmek lazım. Lütfen yalvarıyorum bakın, gerçekten yalvarıyorum. Şunu yapabilmek lazım. Çocuklarınız var ya çocuklarınız. Soyutlama becerisini en iyi yapan varlıklar. Dövün yine dibinize gelecekler, ana diye ağlayacaklar. İşte insanoğlu şunu öğrenmek zorunda. Bir kadın düşünün 42 yaşında, iki tane çocuğu var, uyuşturucu kullanıyor, kocasını aldatıyor, yanlış bir şeyler yapıyor. Ne dersiniz?
Kötü. Yanlış. Bakın erdem insanda şuymuş.
Biz ayrılamayız.
Kadının üzerindeki, ben o bakın ünü alsam ne kalacak? 42 yaşında bir kadın. Kadını aldım ne kalacak? Yaş. Yaşı aldım ne kalacak? İnsan. Biz bunu ya hastalandığında ya da öldüğünde görebiliyormuşuz. Öldürmeyin ya. Ölmesini de beklemeyin kimsenin. Lütfen beklemeyin. Lütfen.
Ne güzel konuştun ya vallahi billahi.
Estağfurullah abi. Allah razı olsun. Sağ olun. Senin o güzel türkülerin, şarkıların ben de bunu yapabiliyorum abi. Gerçekten yani eksik olma abi.
Yemin daha ne yapacaksın abicim vallahi.
Sağ olasın.
Ben bu sözlerden çok etkilendim. Ve şimdi öyle bir şarkı okumak istiyorum ki aşkımın söylediği sözlerin özeti olsun. Eller ayırsa bile, yıllar ayırsa bile, yollar ayırsa bile biz ayrılamayız. Aynı bedende can gibiyiz, cana can veren kan gibiyiz. Yanıp da bitmez köz gibiyiz, biz ayrılamayız. Aynı bedende can gibiyiz, cana can veren kan gibiyiz. Yanıp da bitmez köz gibiyiz, biz ayrılamayız. Eller ayırsa bile, yıllar ayırsa bile, yollar ayırsa bile biz ayrılamayız. Eller ayırsa bile, yıllar ayırsa bile, yollar ayırsa bile biz ayrılamayız.
Biz iki çılgın sevgiliyiz, delicesine sevdalıyız. Öyle büyük ki bu sevgimiz, biz ayrılamayız. Eller ayırsa bile, yıllar ayırsa bile, yollar ayırsa bile biz ayrılamayız. Eller ayırsa bile, yıllar ayırsa bile, yollar ayırsa bile, Allah bizi ayırmasın. Teşekkürler ediyorum.
Ne güzel bir program ya.
Ya gerçekten öyle.
Oldu yani bugün böyle bir, zaten çok başarılıydı ama.
Aynen, aynen, aynen.
Estağfurullah. Hani
Vallahi evimizde gibiyiz. Hele aşkım da geldi Allah.
Allah razı olsun.
hep söylüyorum çocuklar, gerçekten burası Yılmaz Morgül'ün evi.
Sağ ol abi.
Evet.
Evet.
Yani ne zaman istiyorsanız gerçekten şu kapıyı açıp içeriye girebilirsiniz. Çünkü ben bu geleneklerle, bu kültürle büyümüş bir insanım. Bizim Beykoz'daki evimizin kapısı her zaman aralıktır. Yani hemen komşularımız istediği şekilde girerler, çıkarlar eve. Herkes elinde pişirdiği yemeği bir tabak bize de sunmaya gelirler. Biz onlara göndeririz. Yani Allah korusun hiçbir hırsızlık, kötü olaylar cereyan etmemiştir bizim mahallemizde. Halen de Beykoz'daki bizim oturduğumuz Korubaşı mahallesindeki bütün kapılar böyle birbirine kadar açıktır. Ama şimdi ekmek zamanı. Şimdi efendim bereket zamanı.
Reklamla.
Diyorum ki bir müjde veriyorum, reklamlara gidiyorum. Bir müjde veriyorum, para kazanmak istiyorum. Reklamlar.
Kanser hakkında tüm bilinmeyenleri yanıtlamak üzere Survivor'ın babacan hekimi, genel cerrah operatör doktor Metin Kuş.
Bir doktora gitmeden, tanısı konulmadan, tetkiki yapılmadan.
Birazdan Yılmaz Morgül'le Mutlu Günler Türkiye'de. 20. sanat yılına özel çıkardığı yeni albümü ve yepyeni şarkılarıyla
Gördüm, aydım, doydum ben. Senden farkım rütbemden.
Pop'un kraliçesi Demet Akalın yarın Yılmaz Morgül'le Mutlu Günler Türkiye'de.